Şey yok vallahi.
He?
Hiç aklımda fikir yok.
Bunlara birer isim bulmak lazım. Baksana şu nasıl hareketli. Onun bacaklarını, bacaklarını ısırıyor bak.
Bir leğeni daha koymadım.
Hı.
Bir daha, daha leğene koymadım. Leğenden hep çıkıyorlar.
İşte. Bak bu uyuyor. Uy. Bu da uyuyor. Baksana şu kardeşinin bacağını ısırıyor. Dur la oyuncular.
Yalıyorlar.
He. Haydi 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 haydi. Hı. Tırtırlar. Bak abisinin kardeşinin bacağını yalıyor. Bak. Ne ne oldu? Söyle. Seni de çekeyim mi? Bak bak. <laughs> Tepesine bindiler.